Bir yerde video çekiyoruz. Hadi oyunumuza gidelim. Lan git buraya gel. Benim hayvanım gidiyor. Ben nasıl kal ben nasıl tutacağım? Miyam yap bakalım. Güzel. Buradan mı gidelim? Yok. Şöyle kıralım. Bekle. Gel ben bekle, ben kırıyorum. Ee, oğlum ben de dondu lan. Heh, kırdım. Yeterli olmadı ama. Of ya, ben de donuyor, oynayı bilmiyorum. Allah dynamite gelip ben of ya oynayı bilmiyorum, ben öleceğim. Çok donuyor. Bunu da açtım. Öldüm ben. Sen de donuyor mu? Oğlum kaybettim ya. Oğlum bu neden giriyorsun? Sahibini kaybettirme. Oo. Yes, gelepo. Atılsana lan. Ben de dondu.
To be here, really.
Ben başka hareket yap. Olmuyor bu. <coughs> Ee, ben buldum. On seven nani. Ama kendisi Türk. Ha, nedense. <coughs> Oğlum lan bu güçler düşmüş. Oğlum kendisi mi girdin lan?
Leon. Yeni gelen.
He, ne olmuş? Böyle parayla, parayla almış. Belki de. Adamı vur.
Bekle ben bir şey yapacağım burada. Sen üstüne zıpla. Bekle ben bunun içine gireyim çıkayım. Şimdi adam gelirse ben burada donayım. Sen üstüne zıpla. Ben de uzaktan vurayım. Zıpla. Güzel. Lan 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 lan. Adam var mı? Yok. Şurada var mı adam? Bir bakalım. Yok. Burada da yok. Aa, öldüm ben öldüm. Ölmedim. Aa, kaç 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 kaç.
Alamadı gitti.
Yükleri al sana. dört, üç, iki, bir, sıfır.
Oha seslere bak.
Ben burada bekleyeyim. Oğlum tam çıkacaktım. Vurdu bana. Neyse kaybettim zaten. Ne?
Mal mısın be?
Of ya. Burada ne veriyor lan ücretsiz? Bakayım.
Ben değiştiriyorum.
Ben bunu sonra alırım.
Time to move to the boombox groove.
İstesem bu hiper şarj alabiliyorum.
Oğlum sen de bırakıp demiştim ya. Haydi yalandan bırakıp haydi on bir yaptılar. Onu ben yapmıştım on bir.
Time to move to the boombox groove.
On bir seviye bakalım, seviye göre seçeceğim ben. Stok olan. Squeak var. Ben Squeak seçiyorum.
Time to move to the boombox groove.
Hadi G G G G Squeak yiyorum.
Oğlum yedi dakika.
Sen de kaç? Da siz. <laughs> on bir. <coughs> Neden oluyor abi?
Oğlum bunu eğer senden mesela alınca on seviyeydi.
Ama onu yapmıştım. Ama kupası falan yetmiş falan idi.
Yani ben bir seviye arttırdım. <laughs>
Bu ne? Çok iyi oldu lan bu. Ortaya vuruyorum ben. Arkalanlardan. Darlini öldürürdüm. Ben de Tony'yi oynayı bilmiyorum.
Oğlum senden daha çok hasar vurmuşum ya.
Açıl sana değil.
Oğlum ben çıkıyorum, videonu kendin çeksene ya.
Ne?
Yoruldum artık.
Ne? Tamam. Ben de bu şey yapılıyor mu? Neyse arkadaşlar, sağ olun.